Evet, yeni gelin salonu.
O vantilatör ne öyle Kadir?
Ay oraya koydum, yandım, ev çok sıcak, klima da yok zaten.
Bütün gün orada mı oturacaksın?
Şöyle o şey silerken camı ben burada bakmayı düşünüyorum.
<laughs>
Bari şundan bir tane alın koyun eve, vallahi çok sıcak. Ben olsam hemen bugün bir tane bilezik bozup şu klimayı şuraya taktırmıştım.
Bileziğim mi var bozayım?
Düğünde takılanlar.
Onlar var canım. <laughs>
Ha, yeme beni. Sanki bilezikleri bozup da düğünün borcunu ödedin. Şimdi şu koltuğu bir çekelim.
Hadi çekelim.
Şu tülü bir sıyıralım, şu cama bir bakalım. Seni de az kenara alalım.
Özgün evini ben temizliğe uygun bulmadım. Kendini çok görecek eşyalar seçmiş. Tamamen ayna kaplı duvar, pul, payet. Tamam, gümüşle maviyi ben çok severim. Ben de kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ama onun evindekiler tamamen zor eşyalar. Koltukların o araları bile yani. Onların hepsi toz tutar.
Aralara girmeyecek misiniz? Benim bildiğim önce aralara girilir.
Bir saniye, bir şu adam bir dilini tutsa.
Ne yapayım, dayanamıyorum.
Sil, sil, sen bir sil ha. Sen şimdi sabah kalkıyorsun bu evde.
Evet.
Tek başınasın, eşin işte. Ne yapıyorsun temizlik olarak?
Evet. Seni izliyorum.
Ha, beni izliyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Reytinglerimizden belli zaten onlar. Peki hayır, sabah kalktığında rutin olarak ne yapıyorsun günlük?
Günlük ne yapıyorum? Evi süpürüyorum. Evin tozu çok var. Her gün toz alıyorum.
Çünkü eşyalardan toz çıkıyor, yeni eşya.
Evet.
Bu halıları yıkatmadan mı serdin paketten açıp?
Evet, yıkatmadan serdim.
Niye?
Onun da yeniliği gitmesin diye.
Yeniliği gitmesin diye eve herhalde 3 sene hiç el sürmeyeceğiz.
Ama şimdi Kadir öyle.
Ama işte eve bir şey diyeceğim, evi tozlandıran şey aslında bu halı.
Evet, çok tozlandırıyor.
Mağazadaki halı bir yıkansa şöyle bir tozu gitse.
Benim bildiğim asıl yeni halı yıkanır.
Benim bildiğim de öyle.
Benim bildiğim de öyle ama kimse yıkatmıyor işte şu an.
Sen kimseye bak. Ben o halıyı açtığım gibi önce o halıyı yıkarım. Onun bir hem deterjan kokusu hem üstünün bir tozu gitsin. Sanki bir yıkamayla halının üstündeki parlaklık gidecek. Kayınvaliden sana yakın mı oturuyor?
Evet.
Ne tarafta? Yani burada mı?
Burada yani bir 20 dakikalık mesafemiz var.
Oo. Gidiyor musun kaynanan evine de yardıma falan?
Tabii ki gidiyorum. Yok, daha henüz yardım etmedim.
Daha kendi evinin işini anca bitiriyor kız, ne yapsın, yeni gelin.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim.
Ama gerçekten yeni gelin olunca iş bitmiyor. Bak mesela ama o kadar bak, o kadar kirli olmadığı halde görüyorsun değil mi?
Daha bir de çoluk çocuk.
Evet, orası güzel.
Yeni geline misafirliğe gelinmez ya hani. O süre ne kadardır?
Bizlerde bir ay gelmiyor ama ben de 15 günde geldiler.
Kadir, sizde öyle bir hikaye var mı?
Bizde öyle bir hikaye yok. Bizde maşallah evlensinler, balayından geldikleri akşam biz çöküyoruz oturmaya. Balayı nasıl geçti? Düğünde ne takıldı, ne oldu? Sizde öyle bir şey mi var?
Tabii canım, bizde de Özgenur Hanım'ın dediği gibi.
Evet, bir ay.
Aa yok, bizde hiç öyle bir şey yok.
Bir ay boyunca gitmiyorum.
Bizim hatta kızlar kocaya gidiyorlar evlendikleri gün. Ertesi gün balayına gidecekler ya, balayına gitmeden bize geri geliyorlar. Anam diyoruz, daha dün sizi salonda koyduk. Madem ertesi gün gelecektiniz niye bu kadar salonda ağladık, birbirimize sarıldık?
<laughs> Hiç ağlamadım Kadir.
Niye?
Ağlamadım. Senin dediğin gibi zaten ertesi gün gideceğim. Niye ağlayayım?
Yani ne bileyim, bir kına gecesinde falan ağlamadın mı hiç?
Yok, ağlamadım.
Bulmuş gül gibi kocayı, ağlar mı hiç?
Aman bu devirde koca bulmuşum, ne ağlayacağım? İyi ki de ağlamamışsın, boş ver.
Hem de inşaat mühendisi.
He mühendis, koltuklar kaputineli, duvarlar ayna.
Bir de mühendis.
Boş ver.
Çıtaları unutmayalım. <laughs>
Şimdi şu yeri bir almak istiyorum.
Kadir bak, bu peteklerin hepsini tek tek söktüler.
Ama onlar daha yeniydi. Niye söktün?
Ben sökmedim ki, rakiplerini söktü.
Toz vardır. İnkar edemem.
İnşaatın tozu duruyor sanki, he?
O inşaat tozu Nazmiye Hanım'ın eline de bulaştı, haberiniz olsun.
Bulaysın sorun değil.
Nazmiye'nin eline bulaştı, diline de bulaşır kesin.
Bütün gün boyunca bana senin evin yeni, senin evinde toz olmaz, kir olmaz diyordu. Ben de ona dedim ki nasıl yani? İşte var. Görsün. Hiç sorun değil.
Sen az bir geri git. Şöyle mi geleceksin? Ne yapacaksın? Bir yer yap kendine, çık şur. Hala kamera. Yeri sileceğim, yeri git, geriye git, geriye.
Müsaade etmiyorlar Kadir, anla.
Sen de geldin ayağımın altını siliyorsun Kadir. Git başka yeri sil.
Eli ortayı mı sileyim?
Git sil, ne olacak?
Şu adamın ağzını bana açtırdın ya, sana ben hiçbir şey demiyorum.
Dikkat et Kadir.
Kafası gitti Kadir'in. <laughs>
<laughs> Yeni gelin İyi miyim, ben alışkınım.
İyi misin?
Yok çıkmadı toz.
O zaman şaşırtıcı.
Bak bu ev sağ gösterip sol vuruyor, görüyor musun? Şok etkisi yaratmaya çalışıyor bizde. Evet güzel. Burası da temiz.
Kadir hep sen siliyorsun. Bırak da biraz yeni gelin silsin.
Ver yeni gelin nasıl bez tutuyormuş görsünler.
Evet, aynen öyle. Görsünler bakalım yeni gelinin marifetlerini.
Sen dur, ben tutayım onu, dur.
Allah'ım niye bir şey çıkmıyor karşıma, cinnet geçireceğim.
Sana iş çıkarmadım. Zaten ev böyle hiç iş çıkarmadım.
Çıldırıyorum, kir çıkmıyor.
O zaman koltuğu kaldıralım.
Altına mı bakalım?
Hadi kaldır.
Ben bu tek başıma nasıl kaldırayım?
Gel beraber kaldıralım.
Yok Allah kahretmesin.
Bırak o zaman.
Bir tane kir. Dur yavaş, apandisime girecek ayağı. İndir. İndir.
Beni hep tembihliyorlar teyzemler. Süpürürken iyi süpür, birisi misafiri gelir, telefonu kaçar kaldırdığın zaman bak tozunu görmesin.
Ay teyzeye bak kız maşallah. Teyzeciğim ellerinden öpüyorum. Ciddi anlamda doğru yoldasın. Vallahi biri bak bir şey değil mi? Bu bir gerçek. Bizim Türk milleti misafirliğe gittiğinde yalandan bir yerlere bir şey düşürmeyi sever. Atar, açalım telefon çocuk düşürdü, çekerip alalım mı? Sırf yani onu, dur şunu kucağımıza alalım, pahalı bir halı. Sırf yani o an oradaki kiri görmek için. Şimdi deyip de bunu çekemeyeceğine göre canım bizim Rıfat'ın topu kaçmış oraya da yok. Ayşe'nin bebeği düşmüş oraya da çekerler. Vallahi resmini bile çekerler.
Öyle yapıyorlar. Diyor ki burayı bana geliyor. Bakıyor teyzem böyle. Özge süpürmüyor musun burayı? Teyze süpürüyorum.
Teyzen gene yabancı değil, eller. Özellikle o yatak odasındaki dolaba seccade almak için giren yaşlı teyzeler var.
Oo.
Allah'tan korkun. Seccade almaya diye giriyorsunuz, dolapların içini kontrol ediyorsunuz.
Korksunlar.
Evini temizliğe kesinlikle uygun bulmadım. Tamamen kendini yoracak eşyalar seçmiş. O ayna komple duvarda. Sonra silinemeyecek bir konsol seçmiş. Hani gümüş evet, mavi evet, okey çok güzel ben de severim. Ama böyle bir karışıklık var evin içinde. Pul, payet, taş ne ararsan var.